Gel benimle. Ben önden gideyim istersen. <gülüyor> <gülüyor> gel doğru buraya birlikte geleceğiz. Şimdi büyükten arkadaş gel benimle. Mama ama kriminal. Kırmızı kapı. Azra arkanda. Aynen. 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 <laughs> aynen. O ne lan? Ananı. <laughs> Benim korkusuzluk şaka mı diyecektim tam. Altıma sıçtım bana satayım. Senin kulaklıkların neden Jurassic World? tarafa gidiyorduk bu tarafa gidiyorduk böyle gidiyorduk Olmuş şarkı, şarkı çok iyi değil mi neden jurassic world neydi lan jurassic park çünkü <laughs> ama world yazıyor oğlum dur bekle bakayım çünkü küçükken çok seviyordum o yüzden dur bekle bakayım bir kere de git doruk <gülüyor> <gülüyor> ne oldu doruk ne oldu? Ne? Bir şey olmadı. <laughs> oldun sen bir, oldun. Yo. <laughs> Duydun mu? Sağ olun, Tam sağdan. Sol, Sol şeritteyim, <laughs> maganda derler. İplem. Doruk sağda bence ama. Gel bir Ya burada işte çıkış. Doruk o çıkışı bulmayacağız. Ya o giriş. <laughs> Sola sakın gitme. Koşmayalım o zaman. Onları satayım. Doruk geliyor bir yerden. Onları satayım! Aslında hiçbir şey görmedim öyle seni de geldi. <laughs> Niye arkamda ne Doruk bence... Öldün mü mal elim? Hani koş. O arada bak yine Arkandayım. Onunla Adra ben gitmem. Kapı çalıyor. Adra üstteki gitti. Üstteki gitti. Tam gel. Su boşmuş abi. <laughs> Kapı bulduk lan. Açma. Ses buraya geldi. Video Life could be dream. Life could be dream. Ya yürü git. Ben bir daha seninle mimik oynamam Mama ama kim Mama ama kim ne Kim ne Mama ama kim Mama ama kim